Arkadaşlar sizlerle yepyeni bir video gelir gençler. Bu videomda Sıraç kuzenimle beraber 1 vs 1 atacağız. Arkadaşlar çok eğlenceli bir video olacak. Var mı milletin içinde?
Yok şuraya ben giderim.
Hemen Sıraç hemen başlayalım. Evet arkadaşlar çok güzel bir şey olacak galiba.
Ha.
Hadi bakalım iki oyuncu gidiyoruz. Abi bizi düşürmeye çalışıyorsa aşağı gidiyoruz şimdi. Lan bizi bir...
Benim uçağım, benim uçağım. Ben sürüyorum uçağı.
Sen mi sürüyorsun?
Evet, benim uçağım çünkü. Ben sol üstteki sıradan uçak.
Niye bizi öldürmeye çalışıyorsun ki? Sen senin uçağını düşürmeye çalışıyorsun. Hadi at. Hadi ben atladım rastgele, sana aç. Hadi kafana göre.
Tamam. Kafana göre.
Evet arkadaşlar çok güzel şeyler olacağız. Lan sen benimle aynı yere mi atlıyorsun?
Bilmem.
Lan aynı yere atlıyor. Sıraç atlama, ikimiz farklı yerlere uçacağız.
Öyle mi? Ya ben seni yine bulurum ki. Zaten yine sıkarım ki sana.
Sen ta oradasın, ben buradayım. Ta sen orada nasıl sıkacaksın acaba? 8x 8x'lerle bile baksan göremezsin.
Yo, atabilirim işte.
Lan
8x ta haritanın başını görme işe yarıyor neredeyse. Bak bu PUBG Mobile ama bunun PUBG olarak oyunu daha var.
ya hadi çabuk.
O PUBG oyununda 15x var.
15x mi ne alaka? Lan tarlanın ortasına düştüm. Ne yapacağım ben, çiftçi miyim arkadaşım? Çabuk çabuk silah. Silah lazım, silah lazım.
3 seviye kasket bulan ben.
Şimdi hapı yuttuk işte.
Uzi bulan ben.
Çabuk koş koş. Hadi aslanım.
Tarla var.
Koş yavrum.
Bakayım burada tarla nerede var?
Koş yiğidim koş. Koş aslanım koş. Buraya çiftçi. Biz ek uçucuyuz. Biz buraya buz kesmeye değil adam kesmeye geldik.
Oha sen nereye atlamışsın?
Evet arkadaş.
Sen beni kes.
Evet arkadaşlar biz buraya buz kesmeye değil adam kesmeye geldik. Hadi yürü.
Oha pompili.
Lan adamını yakına tek atar.
Pu yapan.
Çabuk. Silah lazım, silah silah. Ver ver ver. Ah, hadi ya.
Şimdi M4 bulan ben ve beni gösteren ben.
Lan şimdi sen benim yerimi biliyor musun?
Evet. Önümdeki tarlaları atlamışsın. Enayi.
Lan kaç kaç oğlum kaç. Kaç çocuk beni becermeden kaç buradan kaç kaç yiğidim kaç, bu çocuk beni becerecek kaç. Lan. Hiçbir şey alamadım ya. Heh. Koş oğlum koş. Koş, bakma bakmak yok. Hile yapmak yok.
Tabii efendim.
Ana. Lan ta orada beni nasıl sıkıyorsun lan? Kocaman harita.
Tutarım ben.
Lan kocaman harita var, çocuk beni vuracak.
Ben kozmik karınca hey. Beni anlarsın lobiye varınca.
Çabuk çabuk koş koş. Silah lazım silah. O şeyden belki güzel bir şey çıkabilir. Çabuk koş. Koş aslanım koş. Aç şu kapıyı. Kapat şu kapıyı. Şimdi benim nerede olduğumu biliyor musun? Bakmak yok ama. O iki level yelek. Levye. Evin içindeyim. Evin içine bana nasıl sıkacaksın acaba? Bence Çabuk çabuk silah ver. Silah, Allah'ım yarabbim silah ver.
Benim burada her yere mis gibi Scarlet'i de buldum şimdi.
Ya arkadaş adam.
Nane yedireceğim. 6x de buldum. Ha, 4x'miş o.
He?
Sprey yapabilirim artık sana.
Ha, çocuk beni becerecek.
Sprey atabilirim.
Çocuk da çocuğa şansına bak, benim şansıma hiçbir şey gelmedi. Ha bir de UMP geldi, o kadar. Ne yapacağım? Benim kaslarım çok zayıf. Çocukta 3 level kask var lan. Bir AVM çıksa da kaskını kırsam. Keşke. Şöyle yatayım da çocuk beni göremez. Silah. Ya saç.
Sakin ol, sakin ol. Çok öleceğiz. Çok.
Koş atla şuradan. Cumburlop.
UMP sprey. Şimdi sen nane yemedin mi?
Araba var mı? Vallahi iyidir. Çocuk beni becerecek arkadaşlar.
Basma.
Kaç Yiğit kaç. Kaç oğlum koş. Koş oğlum hadi koş.
Ben yiğit misin herhalde?
Koş, kaç aslanım.
Ben bir de evlerin üstüne çıkma taktiği de biliyorum.
Tamam çık. Beni göremezsin ki. Ben sadece neredeyim?
Silahlarla çıksam iyi olacak ama araç yok. Şu buggy kardeşimle bir çıksam ama buggy kardeşim nerede? Buggy kardeşim. Yok vallahi yok kardeşim.
Yani harita çok büyük. Çok büyük bir harita bu.
Ha vallahi Oğaz falan buldum.
Hı, çocuk benim. Şimdi ne yapar bilmem.
Şimdi daha ne yemedim sen?
Şimdi ak.
Aldım Starley'imi geliyorum vallahi.
Benim yerimi biliyor musun?
Evet.
Nerede?
Birazdan görürsün. Lan ne sıkıyor?
Böcek vardı, ona sıktım.
Şöyle görüyorum bir şeylerim.
Ya araç lazım, araç.
Motor gördüm.
Ne?
Yok şey. Şimdi şuraya gideyim ben. O bir dakikada.
Arkadaşlar saçma yalnız ben de lootlandım azıcık. Yalnız bana güzel şeyler çıkmadı hep. Hep saçma sapan şeyler çıkıyor bana. Ha, o ne lan? Saç birazdan kim nane yiyormuş göreceğiz. Bende aşırı güzel silah geldi.
Bir de iki level kask olsa güzel olacak.
4x MP sprey çat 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 çat. Geri.
Şu evleri bir lootlayalım da o kadar da gelmişiz yani.
Hadi şimdi 2 saat seni bekleyeceğim. Oho, sana kalırsam işim yaş.
Kim?
Alan gelecek. Çocuğum alan alan.
Tamam ben de alan içine doğru koşuyorum zaten.
Motoru alıp kaçıyorum vallahi. Boş vereceğim şimdi.
Ya bir araç çıksa, bir mod,
Motor çok hızlı bir şeydir.
bisiklet bile çıksa ona da razıyım.
Ya ben motorda sıkma hilesini de biliyorum. Motorda arabalarda falan
Nerede nasıl sıkıyorsun hileyi?
sıkabiliyorum. Görürsün seni bulunca.
Tabii göreceğiz bakalım arkadaşlar. Yorumlar yazın. Kim kimi yiyecek o zaman göreceğiz. Bir el bombası bulursam bir atsam sana bitecek. Ama dağlara taşlara tırmanıyoruz. Bir 6x'im olsaydı sana
Çocuklara müptezel harmanım.
saç bir de düşünsene sen ölüyormuşsun.
Diyor.
Evet, ağaçtan düşerek hiç daha çatışmadan ben kazanıyorum. Şu düşünsene. <laughs> Düşünsene ben.
O birazcık zor karşım.
Doğru. Ben şu dağa tırmanmaya çalışıyorum ama alan da geliyor arkadan.
Uçmayayım ki.
Dev de orada. Buradan bütün her yeri gözü görebilirim.
Hemen gerçekten seni buldum. Dağa binmeye çalışıyorum dedim. Tarla da var dedim. Hospital'ın oradasın. Şimdi nane yemedim sen.
Hospital'ın orada mıyım? Kaç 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 oğlum kaç kaç. Koş. Koş aslanım koş. Koş. Koş çabuk koş koş. Acelem bak. Bu çocuk beni kemirip yiyecek. Ormana doğru kaçıyor.
Bir böcek tılsımı buldum. Beni vurursan tekrardan canlanabilirim. Yani win alamazsın.
Ne?
<clears throat>
Ne yani?
Yani eğer
Minecraft'taki ölümsüzlük totemi gibi mi?
aynen.
La çocukla.
Ama bu 10 saniyelik. 10 saniye içinde beni vurursan geri gelirim ben.
İki tane bombası lazım o kadar.
Scarlet falan. İki tane silah var. İkisinde deseni var. Çok güzel.
MPS AKM'yi gördüm ama almayacağım.
Ben AKM'den daha güzel silah var benim. Eyvah. Vay vay hemen kaçalım. Koş.
Bu SKS alayım bunu.
Koş aslanım. Nasıl sen neredesin ya? Kaç saattir yoksun.
Birazdan görürsün.
Ben hospitalın olduğu yerden bayağı bir uzaklaştım.
Topla koçum topla, lazım olacak mermiler.
Eyvah, o mermilerin hepsi benim için toplu çocuk, koş. Yani sıraç beni saklanmak.
Oha, kar 98 buldum. Ne bakıyorsun?
Eyvah, çocuk da bir sürü her şeyini toplamış beni
M7 de buldum. Kafana bir tane M7 ile veya kar 98'i sıksam El Fatiha.
çabuk bana silah lazım, silah.
Alayım şu ilk yardım kiti ve el bombasını.
Bende de 3 tane, bende de 2 tane ilk yardım kiti var. Gerçi hastanelerde çok ilk yardım kiti çıkıyor nedense. Ya arkadaş kaç saat yürüyor, bir araba çıksa ezip geçeceğim çocuğu.
Ezemezsin ki. Senin kafan doğru sıkarım.
Ana buggy. Yaşasın, bu buggy benim hayatımı kurtaracak. Koş çabuk koş. Kaçayım buradan çabuk, bu lanet olası yerden çabuk. Bas aslanım bas. Hemen.
Oha, mesela gördüm.
Kaç.
5 lira daha buldum. Bakayım kaç lira var, M4 alacak kadar yetmiyor işte.
Koş oğlum koş.
2 lira daha toplarsam M4 alacağım.
Sadece eskiden dükkan jetonu yerine altın vardı.
Evet.
Niye?
Ne bileyim. Ama adı yine dükkan jetonunda şu an.
Ama AVM daha güçlü değil mi? Mesela 3 level kaskları bile delebiliyor.
AVM ama MHR bütün her yerden. Kafadan vursan tek atıyor direkt. Her yerden vursan tek atar.
3 level kask.
Evet. 3 level yelek. 3 level çantayı bile benim.
Maşallah ben uzaklaştım artık.
2 lira ver hadi.
Oraya alan gelmiş. Sen hastanede değil misin ya? Oraya alan geliyor.
Yok.
Bir o 3 yelek, 3 seviye yelek çıktı. Dükkan jetonu pompalı. Yine dükkan jetonu. Başka bir şey var mı? Bir de 3 level kask çıksa ben resmen 3 level olacağım. Şu lanet olası yerden gideyim. Bakayım ne bakayım.
Hiç gerek kalmadı çünkü M4 buldum.
Ben M4'ten daha güzel sıkan şey var. Sadece bir daha
Tamam 2x falan aldım.
1 vs 1 atmayalım, tamam mı?
Acilen şu motoru almam lazım. Ama azıcık da bir parayla bir şey de almam lazım.
Sen neredesin şu anda?
Sen
Sen neredesin?
söyleme.
Ama hastanenin olduğu yerde olamazsın, oraya alan geldi çünkü.
Gizli görevdeyim. Oraya uzaklaştım ama.
Benim de bir tane bug'im var.
Aldım. Bir kere açtım. Gidiyorum.
Eyvah. Şimdi ne yapıyor kanki?
Artık şeyimin M4'ümün 50 mermisi var. 50 mermi kapasitesi var. 50 kere sıkabilirim sana. Şu motorumu alıp kaçayım ben.
Bende el bombası var. Çatışma anında.
Bende 3 tane var.
Ne?
Bende tava bile var. Sana şey yapmak için, kafana geçirmek için.
Kasklarda işe yarıyor mu ya? Tamam. Sadece nasıl beni bulman çok zor.
Alana bağlı o.
Alana bağlıyor.
Üç boyutlu.
Sen niye kum devine baktın ki?
Ben şimdi seni becereceğim.
Neredeyim ben? Neredeyim ki ben? Sıraç sen piramitte misin? Ha?
Dur Sıraç, dur sen. Evet arkadaşlar. Sırayı çok güzel bir şekilde becereceğim birazdan.
Tabi efendim.
Sıraç, sen hala piramitte misin Sıraç? Ha? Sıraç.
Valla nerede olduğumu söyleyemem ya.
Bari piramitte olup olmadığını söylesen. Ha? Sıraç bari piramitte olup olmadığını söyle. Zaten çember daralıyor Sıraç.
Bir level çantam vardı, şimdi 2 level çantam.
Benim 3 level çantam var.
Birazdan 3 level. Molotov kokteyli alırlar emrini yakmak için. Ama şuradan 3 level çanta çıksa Allah'ıma dua edeceğim. Çıkmazsa Allah'ıma dua edeceğim. Şey çıkmadı. Sanırım bir tane çanta almış. Lan mumya boss. Ana!
Mumya basma. Sıraç basın senin canını bayağı bir Ne?
Çıkıyorum ben. Lan öleceğim. Alana öleceğim. Oha ayrıl. Oh be. Alana ölüyordum. Kral Kobra vardı, onu öldürdüm.
Ne?
Şuradan bir araç bulsam fena olmaz. What Eymen?
Ne?
Şimdi sen ben yemedin mi? Dur azıcık toparla, azıcık toparla. Toparla azıcık.
Neredeyim ben?
Buradasın da.
Sık bakayım havaya.
Hayır. Sıkacağım.
Sen beni ta.
Bende kutsal su var. Kutsal su.
Yani.
Hani eski zamanlarda içilen su. Enerjini fullüyor. Ve çok hızlı koşabiliyorsun. Keşke onu sona saklasaydım.
Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor ama.
Alan son kadar kaldı neredeyse.
Sıraç beni ara, belki bulur seni. Sıraç ben öyle gizli yerlere saklanırım ki beni yedi sülalen gelse bulamaz. O denli yere saklanıyorum yani. Sıraç, keşke seni bir öldürebilsem. Şurada bir kar 98'im olsaydı, 8x'im de olsaydı senin işini bitirecektim.
Benim 6x'im ve kar 98'im var.
Nereden buldun kar 98'i?
Şeyden çıktı.
Hasan.
Dün Firavun'daki bulmacayı çözdüm oradan.
İşte ben de çözseymişim ama sen hile yapıyorsun.
Yapmadım, ne yaptım?
Ama Sıraç, ama ikimiz ayrı yerlerde olacağız. Aynı yerlerde olmayacağız ki alan bittiği zaman.
Aynı yerlerde doğmadık ki zaten. Hile falan da yapmadım. Sonra uzaklaştım.
Sıraç hadi artık.
Uzaklaşacağım çünkü
Sıraç hadi bitsin şu oyun artık.
çok açıktayım. Nerede olduğunu bilmiyorum şu an senin.
Ne?
Çok açıktayım.
Yani.
Tamam, boş ver.
Hadi Sıraç bak video 20 dakika oldu. 20 dakika adamlar bizi mi izleyecek? Hadi. Gençler çok çok güzel bir macera olacak. Şimdi Sıracı becereceğim.
Tamam, burası tutabilirim.
Çok beklersin pusmaya çok.
Tabi alan da buraya verirse. Vermezse işte o zaman ben bilirim.
Sıraç, sen şu an neredesin?
Sen?
Ben mi? Ben bir ormanlık alandayım.
Ben de bir çiftlikteyim.
Çiftlik mi?
Evet. Bu adam yine bana vermedi ya.
Ayvayı yedin mi yani sen şimdi? Ha?
Hayır, 2 dakikalık canım var. Yemedim ya. Ama yiyebilirdim.
Çocuk. Niye ki? Evet gençler, videomuz bu kadardır.
Hayır.
Görüşmek üzere. Bay bay.